Evet, hepinize yeni bir video ile merhaba demek istiyorum. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Oğlum bugün saat 11'e kadar uyudu. Çünkü gece saat 1'e kadar Agugugu oyun oynadık. Şimdi bugün size oğlumun hediyelerini göstermekle başlamak istiyorum. Dün annemle babam bize geldiler. Onlar gelirken bir şeyler almışlar. Ufak tefek. Onları size göstereceğim. Şöyle öncelikle hepsini şuraya bir çıkarayım. Sonra göstere göstere tekrardan bunun içine toplarım. İlk önce şu şapkayla başlayayım. Bunu çok beğendim gerçekten. İçi şöyle tüylü, çok kalın, pufuduklu bir şapka. Çok ısıtacağa benziyor. Çok güzel. Çoraplar, bunlar da gerçekten çok güzel, böyle esnek ve uzun. Erem'in ayağında hiçbir çorap durmuyor. Sürtüne sürtüne hepsini çıkartıyor. İnşallah bunları çıkartamaz kolay bir şekilde. Bilmiyorum, göreceğiz. Şöyle bir oyuncağımız var. Çıngıraklı. Bunu da çok sevdi. Biraz önce gösterdim. Şöyle. Tekrardan toplayayım, yıkayacağım. Şöyle kardan adamlı bir önlük. Önlük en ihtiyaç duyduğum ürünlerden biri. Çünkü ağzının suyu gerçekten çok fazla akıyor. Önlüklerin hepsini ıslatıyor. Şöyle şu şekilde. Bayağı da uzun yani, çok iyi. Bunu da çok beğendim. Şöyle toplayayım. Onların hepsi yıkanacak. Bir de eşofman takımı şöyle. Bu aslında takım değilmiş. Ayrı ayrı satılıyormuş. Annem takım yapmak istemiş fakat bu üstünü 6-9 aylık olarak almış. Erem 3 aylık ama 6-9 giyiyor maşallah. <laughs> Bu tamam. Ama bunu aceleyle bakmadan 18-24 ay almış. Bakın kocaman. Neyse, fişini Allah'tan saklamış. Fişini ben aldım. Eşime değiştirteceğim. Daha küçüğü inşallah vardır, bulur. Yoksa çok güzel deseni, kumaşı, rengi. Şöyle bakın. O aceleyle bakamamış.
Yoksa bir sorun yok yani. Eşim değiştirince yıkar, giydiririm. Size de üstünde gösteririm. Evet. Şöyle koyayım. Şimdi size biraz oğlumu göstereyim. Yavrum. Bebeğim. Ay. Haydi annem. Bir, iki. Şık. Evet, biz hazırız. Keşke onları giydirmek gerçekten bu kadar kolay olsa. Bir şıkla çık hazır olsa. Çok yakıştı annem. Kırmızılar çok yakıştı. Evet, biz şimdi biraz oğlumla oynayalım. Şimdilik kamerayı kapatacağım. Akşam eşim işten gelince oğluma kitaplık almıştık onun odasına. Onu kurursak size onları çekerim. Biraz odasını göstermiş olurum. Anneciğim. Oh, yine uykusu geldi bakarsak. Evet, saat şimdi 10'a geliyor. Eşim işten toplandı, yemek falan yedik. Mutfağımı toparladım. Şimdi birer çay yaptım. Çay içeceğiz. Ama eşim yorgun olduğu için maalesef kitaplığı kuramayacağını söyledi. Onu artık başka bir gün, başka bir videoda inşallah. Belki oda turu gibi bir şey yaparız. Direkt öyle bir yeni bir video yaparım. Bu videoyu burada kapatıp yarın büyük ihtimal yüklerim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup destek olursanız gerçekten çok seviniriz. Beğenip yorum yapmayı da unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.